Teknohaber TC'den herkese merhabalar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda Google Chrome eklentilerinden bahsedeceğim. Bahsedeceğim Chrome eklentisi Google Gmail Checker. Hemen eklentimize göz atalım. Ben kullanıyorum çünkü. Hemen sağ üst köşede duran Gmail Checker eklentisi benim şu anda kaç tane e-posta olduğunu gösteriyor. Yeni e-posta geldikçe burası 5, 6, 7, 8, 10 olarak gösteriyor ya da 1 olarak ya da bütün postalarım okunmuşsa sadece Gmail'in posta ikonu olarak duruyor. Ve buna tıkladığımızda anında hemen tabii ki hesabımız açıksa maillerimizi atıyor. Peki bu eklentiyi nasıl kurabiliriz? Ben hemen başka bir hesabımda size bu mailin nasıl kurulacağından bahsedeceğim. Hemen bunu Google Chrome'a nasıl kuracağımızdan bahsedelim. Ben bir başka hesabımda, bu hesabımda Google Mail Checker eklentisini kuralım. Bu eklentinin linkini videonun altındaki ilgili linke tıklayarak sitemize ulaşırsınız. Hemen ben sitemizde konu içerisinde bu linki vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Ayrıntılı bir şekilde orada da okuyabilirsiniz konumuzu. Bu linke ulaştıktan sonra hemen Chrome'a ekle diyoruz. Ve uzantı ekleye tıklıyoruz. Sağ tarafta beliriyor kuruldu ve hemen şu anda siyah beyaz gösteriyor. Çünkü hesabımız açık değil. Hemen tıklayalım. Normalde eğer Gmail hesabınız açık olduğunda diğer hesabımda gördüğünüz gibi hemen açılıyor. Ancak hesabınızı giriş yapmamışsınız, Gmail'iniz açık olmadığında bu şekilde bir giriş yapmanız isteniyor. Hemen giriş yapalım. 9 e-posta olarak gösteriyor. Örneğin hemen bunu kapatalım bu sekmeyi. Giriş yaptığımız için burası açık. Hemen ikona tıkladığımızda yeni sekmeye atıyor ve Gmail hesabımız açılıyor.
9 okunmamış mailim oldu ve sosyal ağlardan geldiği görünüyor. Ben bu eklentiyi severek kullanıyorum. En azından gelen e-postalarımı hemen burada görebiliyorum. Siz de kullanmak isterseniz kurabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olabilmişimdir. Bizi sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayın. Twitter teknohaber.tc, Facebook teknohaber.tc, YouTube teknohaber.tc. Sitemizi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.